Merhaba arkadaşlar, ben Gül. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Tekrardan bir farmasi koli açılımıyla birlikteyiz. Bu Temmuz ayında verdiğim ikinci siparişim. Şimdi hep birlikte açalım ve kolimizde neler varmış bakalım. İçinde hediye ürünlerimiz de var arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir tane Temmuz kataloğumuz gelmiş. Şans broşüründe diş macunları güzel bir indirimdeydi. Bu Eurofresh'in misvaklı diş macunu. Bundan bir tane sipariş verdim. Bir tane Eurofresh'in aloe gel diş macunu. Bu çaycı sabun arkadaşlar. Sivilce, yağlı ve akne ciltlere uygun bir sabun. Yüz içinde, vücut içinde kullanabilirsiniz. Evet, katalogdan belli bir alışveriş yaptığınız zaman Perfect'in balmlarımız uygun bir fiyata geliyordu arkadaşlar. Ben de bu fırsattan yar- yararlandım. Blueberry Comfort olanı, mor olan, bir tane Red Fruit olan, kırmızı meyvelerden olanlar arkadaşlar. Bunlar topuk çatlağına, tırnak batmasına, e, dudaklarınızda yoğun nemlendirme için çok güzel ürünler. Evet, geçen kargomda da vardı. Bu sipariş arkadaşlar Stay Fresh'in erkekler için Aqua deodorantı. Çok güzel, kalıcı bir kokusu da var. Bir tane de Stay Fresh'in yine erkekler için olan sport olan deodorantı. Ve bu da benim kullandığım kadınlar için olanı, koton olanı. Çok güzel bir kokusu var arkadaşlar. Dediğim gibi gayet de kalıcı. Evet. Bu da şans broşüründe indirimdeydi arkadaşlar. Bu tırnak eti yağı, tırnak eti bakım yağı arkadaşlar. Bunu denemedim daha önce. Denemek için aldım. Güzel bir indirimi vardı. Uygun bir fiyattaydı. Evet arkadaşlar, bu da tırnak güçlendirici. Bunu kullanıyorum. Çok az kaldı. Bitecek diye yenilemek istedim. Bir tane faturamız var ve gelelim hediyelerimize arkadaşlar. Şu benim teşvik hediyem arkadaşlar. Bianca parfüm, elli milimlik bayan parfümü. Bu bana hediye geldi. Hiçbir şekilde ücret ödemedim.
Artı belli bir tarih arasında sipariş verdiğin zaman bu Spring Fest'in e, body scrub'ı, vücut peelingi bana hediye geldi. Buna da hiçbir şekilde bir ücret ödemedim arkadaşlar. Evet, benim Temmuz ayında verdiğim ikinci siparişim bu şekildeydi. Videomu beğenirseniz beğenmeyi, yorum yapmayı, abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.